Eyleme müdahale edildi, bir muhabire zorla kelepçe takıldı, kameramanlar tartaklandı. Şeyh Cerrah Mahallesi'ndeki Filistinlilere destek için yapılan eyleme müdahale eden İsrail polisi, eylemi takip eden Katar merkezli El Cezire ekibine zor kullandı. Gazetecilere silahla gözdağı verdi. İsrail polisi kendilerine uzun süre direnen muhabir Givara Budeyri'yi gözaltına aldı. Yaşanan arbedede El Cezire ekibinin kameraları da zarar gördü.
كسروا لي الكاميرا بالشيخ جراح، بحكي مع وليد مش ماسك.
Eylemcileri güç kullanmakla tehdit eden İsrail polisi göstericileri dağıttı, ellerindeki bayraklara el koydu. İsrail'in Filistinlilere yönelik saldırılarına dünyadan tepkiler gelmeye devam ediyor. İsveç'in Göteborg kentinde sosyal medyadan örgütlenen göstericiler kent merkezine yürüdü. Protestoda İsrail'e boykot, İsrail Filistin topraklarından çık, İsrail çocuklarımızı öldürüyor sloganları atıldı. İspanya'nın başkenti Madrid'de de İsrail'in Doğu Kudüs'ü işgalinin elli dördüncü yılında Filistin'e destek için yürüyüş düzenlendi. Madrid'in merkezinde ellerinde Filistin bayraklarıyla toplanan kalabalık İsrail'i protesto etti.